Anthropic'te bir webde arama motoru ekledi sonunda kendi chatbot'u Claude'a. Onu uzun zamandır bekliyorduk. Bence en büyük eksikliklerinden biri çünkü Anthropic'in web aramasının olmayışıydı. Bununla beraber yeni ses özelliklerini de test ettiğini söylüyorlar. Bir ses modu başlatmayı planlıyormuş Anthropic. Bu ses tıpkı şu anda OpenAI'da nasıl sesli konuşabiliyoruz ya da Google'ın Gemini ile onun gibi bir ses olacak ve işte sesli bir şekilde konuşabilmemize olanak tanıyacak. Böylelikle Anthropic daha çoğunlukla kurumsal olarak benimsenen bir yapay zeka modeli. Oradan daha fazla kar sağlıyor. Bir yandan da şimdi biraz daha kişisel olarak da yine günlük hayatımızda daha fazla kullanabileceğimizi görüyoruz. Hepsi tabii şu anda birbirlerine yetişmeye çalışıyorlar. Google'ın mesela Gemini'nin çok fazla yenilik var biliyorsunuz. İşte YouTube özetleri yapıyor, giriyoruz fotoğraflarımızı Photoshop yapabiliyor gibi. Şimdi de sesle bize herhangi bir şey ona yüklediğimizde ya da bir cevap istediğimizde onları sesle bize bundan sonra geri cevap verebileceğini söylüyorlar.